Bir grup insan hacca gidiyordu. Mekke'ye yakın bir yerde konaklamaya başladılar. O grubun yanına bir ceylan geldi. İçlerinden biri o ceylanı ayağından yakalayıverdi. Orada bulunan insanlar her ne kadar salıver gitsin, bırak deseler de o hiç aldırış etmeden onlara sadece güldü. Sonra o kimse ceylanı bıraktı. O kişi öğle vakti bir kenara çekilip uyuyakaldı. O uyurken bir yılan gelip karnının üzerine küreklendi. Arkadaşları ona sakın hareket etme, karnının üzerinde yılan var diye bağırışmaya başladılar. O şahıs korkusundan öyle ürkmüştü ki yılan üzerinden hiç ayrılmadı. Böylece ceylana yaptığının cezasını gördü. Netice olarak insanların ve her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Yetiştiricisi, her an tehlikelerden koruyucusu olan Allah'tır. Kıyamet günü herkesi hesaba çekecek olan yine Allahu Teala'dır. İmam-ı Gazali Hazretleri'nin bir talebesine hitaben buyurduğu gibi, keyfine göre yaşa, fakat bu yaşaman uzun sürmeyecek. Bir gün elbette öleceksin. Gece gündüz düşündüğün, sımsıkı sarıldığın lezzetlerden elbette ayrılacaksın. Dünyanın nesini seversen sev, hepsine veda edeceksin. Elinden geleni yap. Fakat unutma ki her yaptığının hesabını mutlaka bir gün vereceksin.